Çok uzaklarda bir hikayedir yazılan, bin acıdır yaşanan. Yaşlı ve hasta bir adam, eşini kaybetmiş yalnız bir kadın ve yetim çocuklar. Beklemek umuttur, umutla bekler gözler, acaba gelecekler mi diye. Gözler ufukta, beklenir yollar. Gözükür umut. Geliyorlar, geliyorlar, haydi, bu bizim bayramımız. Sevinçler sevinçlere karışsın. Acılar dinsin, umutlar yeşersin. Hüzün yerini sevince bıraksın. İşte geldik. Allah'a yakınlaşmak, sizlerle paylaşmak için. Umut, mutluluğun diğer adıdır. Umutları yeşertmeye geldik. Kardeşlerinizden selamlar getirdik. Bayram sevincini kardeşçe yaşamaya geldik. Kurbanı Allah'a adamak, adayarak yakınlaşmak için geldik. Sevinçler dua dua yükselir. Bir kurban bin umut olur. Bayram sevinç ile yaşanır. Kurbanla yaklaş ve paylaş. Hasene, mazlum ve mağdurlar için el ele.